Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gelecek 50 yılın favori hisselerini sizlerle konuşmaya başlayacağız. Yani bugünkü videomuzda bu hisseleri aldığınızda torunlarınızın size teşekkür edeceği, torunlarınızın size minnettar olabileceği hisseleri ve sektörleri konuşacağız. Gelin videomuza başlayalım. Videoya başlamadan önce 30 saniyeliğine durdurup kanala abone olmayı, zil bildirimini aktif hale getirmeyi, beğeni atmayı ve yorumlar kısmında sizin gelecek 30 yıl, 50 yıl, 70 yılla ilgili düşünceleriniz ve hedeflerinizi bilimsel rasyolarla anlatırsanız tartışıp beraber kaliteli bir sohbet edinebiliriz. Katıl tarafındaki eğitimlerimizden faydalanmak için katıla kaydolabilirsiniz. Mutlaka anlık düşen kap haberleri, hisse bildirimleri, teknik, temel noktalardaki kritik oluşan haberler için Telegram ve Instagram gruplarımızı takip etmeyi unutmayın. Telegram'da da Instagram'da da tek yazı yazabilen kişi ben olacağım için içeride hisse pazarlama, spekülasyon olayları veya herhangi bir küfür, kavga, hakaret, şikayet durumları söz konusu olmayacaktır. Sadece sizlerle pazartesi günden itibaren, şimdi toplanmamızı bekliyorum. Pazartesi itibariyle kap tarafına düşen bildirimleri, özel hisse açıklamalarını, patron alım satım vesaire gibi anlık haberleri oralardan size duyurabileceğim. Öncelikle videoya girişte söylediğimi tekrar yineliyorum. Önümüzdeki 50 yıldan bahsediyorum. Çünkü sizlerin torunlarının sizlere teşekkür edebileceği, sizlere minnet duyabileceği hisselerden bahsediyoruz. 3 yıl, 5 yıl, 1 yıl, 10 yıl değil, bakın 30 yıl ve 50 yıl civarından bahsettiğimiz için yaptığınız yorumlar lütfen rasyonel ve bu hedef doğrultusunda olsun. Hedeflenen ve açıklanan o ki daha iyi bir dünya bizi bekliyor. Bu aslında oldukça çok fazla kişinin üzerinde hemfikir olduğu bir nokta. Ne kadar kapitalist bir sistem olursa olsun, bu Bill Gates'in belgesellerini de izlersek ne kadar inanırız yine de bilmiyorum ama buradan kalkıp Afrika'ya gidip Afrika'da tuvaletin içerisinde sadece tuvaletin dışkı atığıyla temiz su üretebilen cihazlar için milyarlarca dolar harcıyorlar. Yani bunlar aslında bizim geleceğimizin bir miktar daha iyi olabileceğini söylüyor. Fakat gençliğimiz bitti anlamında hani geleceğimizi tükettiler dediğim gibi 3 yıl 5 yıl sonrasından bahsetmiyorum. Burada 30 yıl 50 yıl sonrasından bahsediyorum. Geleceğimizin bu kadar iyi durumlara gelmesi muhtemelen bizi yatırım ortaklıkları, aracı kurumlar ve bankalar üzerinde olumlu bir etki yaratacak. Özelci kurumlar ve yatırım ortaklıklarına çok ciddi bir kar marjı yükselmesi olacak. Çünkü dünya daha pozitif bir yere gittiğinde daha rahat bir yatırım yapabileceğiz. Bu şu anda da gördüğümüz gibi korona gibi bir salgınla, pandemiyle karşı karşıyayken borsalar düşüyor çünkü belirsizlik ve umutsuzluk var. Ama güneş açtığında her şey güzel olduğu zamansa borsalarımız ve yatırım kuruluşlarımız burada yukarı doğru ilerliyor. Fakat burada önlerinde örneğin iş yatırım hissesini açıp ekranımıza durması için bekletebilirim. Çünkü iş yatırım bildiğiniz gibi burada hem hisse hem sektör söylememiz gerekirse yatırım ortaklığında iş yatırımı seçerim. Çünkü temettü bizim için çok önemli bir kriterdir.
İleride çalışmadan kazanç daha moda olacağı için biraz da kolay para kazanma yolu diye geçiyor ya. Şu anda biliyorsunuz Google'da aratılan 10 şeyden 3'ü kolay para kazanma üzerine geçiyor. İşte temettü de aslında doğru yatırım yapıldığında uzun vadede kolay bir kazanç anlamına geliyor. Bu yüzden burada iyi temettü veren şirketler birinci önceliğimiz ve ilk sektör hissemiz ise iş yatırım oluyor. Fakat burada bir blockchain sorunu var. Blockchain teknolojisi ileride gelişir ve aracı kurumları, bankaları, sigorta şirketlerini devre dışı bırakıp doğrudan bu teknoloji sayesinde halk içerisinde, yani bireyden bireye bir iletişim sağlayarak bu komisyoncuları aradan, aracı kurumları aradan çıkartırsa işler çok büyük sıkıntıya gidebilir aracı kurumlar için, ama blockchain teknolojisiyle ilgili ileride bilimsel bir oturum ve konuşma yine sizlerle birlikte sağlarız. İkinci hisseme geldiğimiz zaman ikinci hissede burada otomotiv sektöründen bahsedeceğim. Çünkü otomotiv sektörü dronlara ve İHA'lara en hızlı dönüş yapabilecek sektör. Şu anda doğrudan spesifik drone veya İHA üreten halka arz edilmiş, halka açık şirketlerimiz bulunmuyor ama ileride drone ve İHA'ların artık şunlardan bahsediyoruz. Şu an dışarıdan söylediğiniz kargoların ve paketlerin camınızdan, GPS ile camınızdan gelip teslim edilme seviyelerinde drone kullanıldığında bunlara en çabuk uyum sağlayacak sektör mutlaka otomotiv sektör olacaktır. Bu yüzden yine ikinci sektör olarak örneğin burada da Tofaş'ı açabiliriz. O da iyi bir temettü verdiği için seçiyorum. Tofaş da otomotiv sektörümüzün en gözde hisselerinden biri ve ikinci sektörümüz mutlaka otomotiv sektörü olmalıdır benim nezdimde. Örneğin üçüncü bir sektöre geçtiğimizde çimento sektörü. Ben açıkçası çimento sektörünü buraya saymıyorum yani üçüncü olarak. Çimentoya çok rağbet olacağını önümüzdeki 50 yıldan bahsediyorum bakın. 30 yıldan bahsediyorum. Çimentoya çok fazla rağbet olacağını, çok fazla bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Çünkü büyük büyük iş hanlarının kurulmasına gerek kalmayacak. Çünkü binlerce kişinin çalıştığı iş hanı aslında bizim bağlı olduğumuz internet veya bir bilgisayar içinde olmuş olacak. Belki binlerce insanın çalıştığı fabrikalar bilgisayar üzerinden çalışabilir hale gelecekler. Sadece bir ağ kurularak çalışılabilir hale gelecek. O yüzden büyük büyük iş marketleri, iş yerleri, mağazalar yerine belki o birçok kişinin girdiği marketlerin tamamı, perakende marketlerin tamamı kapanıp sadece büyük depolar haline gelecekler ve motokuryelerle veya dronlarla siparişe geçilecek. Bu yüzden çimentoya ve yapıya çok fazla önümüzdeki 30 yıl için diyorum, 2 sene sonra için demiyorum, tekrar hatırlatayım, çok fazla rağbet olacağını düşünmüyorum. Sarkuysan gibi, Sarkuysan'ı açayım şöyle hemen. Sarkuysan gibi hisselerin ben mutlaka yukarı yönlü hareket edeceğini düşünüyorum. Çünkü elektronik ve bakır sanayi ticaret AŞ, bakın zaten adından da belli olduğu gibi hem bakıra hem de elektrik malzemelerine, elektroniğe ihtiyaç çok fazla artıyor. Çünkü bu yapılan her şey için aslında ne gerekli? Elektrik gerekli, kablolar gerekli, bakır gerekli, bunun gibi aletler gerekli. Bu yüzden inanılmaz derecede önemli olduğuna inandığım yine bir şirket ve aslında sektörel olarak da bakabiliriz. Farklı birkaç tane daha sektörde var.
Bir diğer dördüncü sektör, ne olursa olsun teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, ilaç ve sağlık sektörü. Bunu da ziraat yatırım tarafından gösterirsem ilaç ve sağlık sektörü adı altında. İlaç ve sağlık sektörü insan olduğu sürece devam edebilecek ve robotlaşamayacak en önemli noktalardan biri. İnsan ömrünü uzatmak için de olsa ta ki buradan alın olayı, online teşhisler, yani telefondan doktoru arıyorsunuz ve doktor size online olarak yaptırdığı teşhislerle tedavi etse bile buraya kadar giden olayda bile yine bir doktor, yine bir sağlık, yine bir ilaç gerekmiş oluyor ve mutlaka burada ilaç ve sağlık sektörü de gelecek 50 yılda hala devam edebilecek, hala kendini koruyabilecek önemli sektörler arasında yer alıyor. Baştan alırsak aracı kurumlar, yatırım ortaklıkları ve bankalar demiştik. Çimento olamaz demiştik. Yine otomotiv olabilir demiştik. Yani yatırım kuruluşlarıyla otomotiv 2, ilaç ve sağlık sektörü 3 etti. Şimdi gelin çok güzel bir noktaya değinelim. <clears throat> Tabii ki bu hisseleri burada önümüzde görsel olsun diye açıyorum tamamen spontane şekilde ama yukarıda saydığımız ilaçların çok gelişmesi, insan ömrünün uzatılması ve burada işte insanların online tedavisine kadar, dronların, insansız hava araçlarının ve kargoların drone yapılmasından refah ortamının sağlanıp da burada çok güzel yatırımların yapılmasına kadar bu teknolojinin, bilimin hızla gelişmesi, belki ışınlanmanın bulunmasına kadar o gelişecek hızla gelişmede iki tane ana şey var saymadığımız ve unuttuğumuz. Tüm bunların oluşup çalışabilmesi için bir gereken şey yazılım. Yazılım olmadığı sürece bu teknoloji zaten ilerleyemiyor. İnsan gücünden çıkamıyor. İnsan gücünden çıkamadığı zaman iyi bir yerlere gidemiyor. O yüzden mutlaka bunların gerçekleşebilmesi için yazılım sektörüne inanılmaz derecede önem ve yatırım yapılması gerekiyor. Bunların hepsi yazılım olduğu sürece var. Yazılım bittiğinde bunların hiçbiri de hayatımızda kalmamış olacak. İşte bu yüzden ben dördüncü sektörüme burada yazılım sektörünü alıyorum. Kafeini alırsınız, parçasını satan Indes'i alırsınız, Datagate'i, Despey'i alırsınız, ne isterseniz. Ama yazılım sektörü yine bizim hayatımızın olmazsa olmazı ve önümüzdeki 50 yılda en çok domine edebilecek sektör olduğunu düşündüğüm sektördür. Peki diğeri, yazılım da olsa elimizde ne olmazsa yazılımda yapamayız? Tabii ki enerji. Enerji olmadan bilgisayarımızı açamadığımız, internete bağlanamadığımız için zaten yazılım yapma şansımız da kalmıyor. O yüzden önümüzdeki 30 ve 50 sene içinde özellikle petrol bittiğinde, nükleer enerjiler bizlere sıkıntı çıkartmaya başladığında, kimyasal enerjiler bizim için tükendiğinde yenilenebilir enerji kaynakları ve yenilenebilir enerji kaynaklarına şimdiden sahip olan o hisseler belki dev hisseler haline gelecekler. Belki bir anda bu Amazon'un büyüyüşü gibi, bildiğiniz gibi Amazon 4 dolardan 4000 dolara gidip 1000 kat bir prim yapıyor. Belki bu hisseler 1000 katına kadar gidebilecek. Özellikle temettü dağıtan, benim tabii sevdiğim bir şey olduğu için, ama temettü dağıtmasa da kendini büyüten yenilenebilir enerji şirketleri, rüzgar gülleri olan işte Burada doğal enerji kaynaklarından güneşten yararlanan vesaire şeklinde enerji üretebilen bu sektörler gelecek 30 yıldan sonra özellikle inanılmaz şekilde domine edilebilir hale gelecek. Çok ciddi kar marjları bizlere sunacak. Bir özet geçeyim. Özet geçmeden önce de Telegram ve Instagram gruplarımıza katılmayı mutlaka unutmayın. Şiddetle tavsiye ediyorum. Oradaki anlık kap bildirimleri bizim için çok önemli olacak. Aynı zamanda kanala abone olmayı, beğeni ve yorum kısımlarında bulunmayı lütfen unutmayın. Şimdi özetleyecek olursak yazılım bizim için çok önemli dedik. 2. Enerji çok önemli dedik. 3. İlaç ve sağlık dedik. 4. Otomotiv sektörü evrilecektir dedik. 5. Fazla para, fazla refah olduğunda yatırım kuruluşları ve yatırım ortaklıkları, aracı kurumlar bizim için çok önemli olacak dedik. 6. Sarkuysan gibi elektrik ve bakırla iş yapanlar bizim için önemli olacak dedik. 7. Çimento sektörüne, çimento şirketlerine pek fazla önem verilmeyecek ve pek fazla bir işe yararlılık kalmayacak dedik. Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz, bakın sonuna kadar izlediyseniz lütfen yorumlar kısmına gelin. Kendi şahsi görüşlerinizi, katılıyor musunuz, katılmıyorsunuz, neden katılıyorsunuz, neden katılmıyorsunuz bunları anlatın. Ben de sizlerle birlikte fikir jimnastiği yapayım. Beyin kestik. Brainstorming yapalım. Bir düşünce sistemlerimizi geliştirmek için aşağıda konuşalım. Abone olmayı, like atmayı unutmadığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.